Tek kişilik kanaldan hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft Hexxit oynuyoruz bugün. Hemen yeni bir dünya açalım. Ve ben klavye sor- konuşamadım. Klavye sesine hiçbir çözüm bulamadım. Yani bilmiyorum. Laptop'tan çektiğim için e, klavye mikrofon birbirine çok yakın olduğu için maalesef ses geliyor. Kusura bakmayın artık. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Hemen yeni seri diyelim. Ben şimdi burada videoyu durduracağım. Çünkü e, gerçekten bayağı uzun sürüyor. Yani üç dakika falan sürüyor dünyayı yaratması. Ben sizi bekletmek istemiyorum. Videoyu burada donduruyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ve evet, kaydediyor. yirmi F P S ile <laughs> oynuyoruz. Bunu keselim. Ya bu ben e, modlarla hiçbir alakam yok. Tamamen normal Minecraft modlarıyla. Ve çok kasıyor gerçekten. Of, yapma ya. Değil misin? Acayip kasıyor. Yani benim hiçbir alakam yok Minecraft modlarıyla ve Hexxit'te kolay bir mod paketi ve gerçekten eğlenceli olduğu için ben de bu mod paketini <clears throat> seçtim. Evet. Yani biliyorsunuz videolar beş dakikalık oluyor. Ama günde iki veya üç video geliyor. Dün bir, bir video attım. Neden? Çünkü e, videoyu çekemedim. Zamanım olmadı diğer beş dakikalık video çekmeye. Ama şimdi işte iki tane beş dakikalık çekeceğim ve hemen hepsini, ikisini de ard arda yükleyeceğim ben bunların. <clears throat> on iki tane. Şu ağacı da keselim. <clears throat> Video böyle olacaksa çok sessiz geçecek ya. Şey yapmayı düşünmüyorum. Hani ev falan yapayım tarzında şey yapmayacağım. Birazcık maden yapacağım. Zaten hepsi de biliyorsunuz elmas çok çok kolay bulunuyor. Maden yapacağım. Şöyle bir elmas kılıç veya demir kılıç yapacağım. Sonra direkt <clears throat> kulelere gideceğim. Orada zaten çok kolay kasılıyoruz. Şuradan map'e bakalım. Yakında şurada bir yer var. Şöyle gidersek, evet, oraya gidiyoruz. Tahta kılıçla bile dalabilirim ben. Oo.
Girsem mi buraya? Bir dakika. Kılıç yapıp öyle gireceğim. Ya ben şeyi çok seviyorum. Maceraya bayılırım yani. <clears throat> Fazlasıyla. O yüzden hani yok. Şimdi şey hiç gelişmemişiz falan yok. Direkt YOLO yani dalıyorum. Hiç umurumda bile olmaz. Direkt gireceğim. Ölürsek de ölelim. Hiçbir sıkıntı yok. Şey yapalım. Keep inventory true, true, true yapalım. Game rule. Tamam. No game rule. Nasıl ya? Ha. Tamam. Gir abi. Hadi. Of. Basmaya gel. Burada yürüyebiliyorduk. Aynen. Bakalım buraya. Hmm. Değişik yerler. Şuradan kapıdan girelim. Ya bunu kıracak mıyım ben şimdi yarım saat? Neyse o kadar da zor değilmiş. Bir bakayım kaç dakika olmuş. <clears throat> Daha tamam, bir iki dakika daha çekeriz. Sonra hemen zaten ben ikinci bölüm çekeceğim. E neden bu saçma sapan dünyada doldurdu ya? Neyse. <clears throat> Ben... Aa bir dakika. Abi ne kadar saçma. Neyse. Biz zaten gelmek istediğimiz yer burasıydı. Aa kazmam yok. Kazma yapayım. Kazma. Tamamdır. Kır abi. Hadi hızlı ya.